Mutlu akşamlar efendim. Mutlu Ulusoy ben. Saatler 21.30'u gösteriyor. Şans merkezimizde canlı yayında tarihin en yüksek ikramiyesi için Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanı yaşanacak. Biz yerimizi aldık. Sizler de canlı yayınımıza hoş geldiniz. Çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği kuralları ve standartlarına uygun gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında ekranlarınızda gördüğünüz gibi makinemizde tüplere yerleştirilmiş 90 adet top bulunuyor. Canlı yayınımız öncesinde çekiliş heyetimiz huzurunda toplar tartılıyor, makinelerimizde kontrol ediliyor ve bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş heyetimiz huzurunda gerçekleştiriyoruz. Kendileri Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında da şans merkezimizde bizimle birlikte, hemen sizlere takdim edelim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Mustafa Pan, Beşiktaş 26. Noter İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Çekilişimizle ilgili bilgilendirmeler aktarmayı sürdüreceğim. Az sonra Çılgın Sayısal Loto'da büyük ikramiyeyi, yani tarihin en yüksek ikramiyesini de sizlerle paylaşacağım. Ama öncesinde çekiliş heyetimiz adına noterimize sormak istiyoruz. Efendim, çekilişimizi başlatabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Mutlu Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Biraz önce de belirttiğimiz gibi bütün çekilişlerimizi canlı yayında çekiliş eğitimi huzurunda gerçekleştiriyoruz. Az sonra canlı yayında şeffaf bir şekilde el değmeden 90 toptan 6 artı joker 7 şanslı numarayı makinemiz sizler için belirleyecek. Çekilişin tüm ayrıntıları ve adımları şeffaflıkla ekranlarınıza yansıyacak. Makinemiz tarafından belirlenen şanslı numaraların takibini sizler de ekranlarınızdan sürdürebileceksiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında tarihin en yüksek ikramiyesi için 6 bilmeniz gerekiyor. 5 artı 1, 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Çok heyecanlısınız biliyorum. Saatler 21.32'yi gösteriyor. Tarihin en yüksek ikramiyesi efendim 145 milyon 926 bin 59 TL. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyoruz. Çekiliş heyecanı başlıyor.
Evet, ekranlarınızda gördüğünüz gibi şeffaf bir şekilde el değmeden makinemiz öncelikle tüplerdeki toplarını kürenin içerisine aldı. Ve bu büyük heyecanda ilk şanslı numarayı belirlemek için toplarını karıştırmaya başladı. Bakalım tarihin en yüksek ikramiyesi için ilk şanslı numara 90 toptan hangi numara olacak? 66. 66 bu büyük heyecanda makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara oldu. İkinci şanslı numara 34. Makinemiz hemen üçüncü şanslı numara için toplarını yeniden karıştırıyor. Canlı yayındayız şans merkezimizde. Saatler 21.34. Sırada üçüncü şanslı numara var. 42. Üçüncü şanslı numara oldu. Makinemiz dördüncü şanslı numarayı belirlemeye hazırlanırken önemli bir hatırlatma yapalım. Bütün büyük heyecanlarımıza ortak olun istiyoruz çünkü. Tüm yayınlarımızı canlı olarak millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz efendim. Bütün oyunlarımızın bütün heyecanla bekliyoruz sizleri ve dördüncü şanslı numara 52. Hemen sizlere Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan da bahsedelim. Uygulamamızı indirebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman dilediğiniz oyunu uygulamamızdan oynayabilirsiniz. Sonuçları da canlı canlı yine Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızdan takip edebilirsiniz. Heyecan giderek artıyor. Sırada 5. şanslı numara var. 3. Sıra geldi tarihin en yüksek ikramiyesi için 6. şanslı numaraya. Ardından heyecan Joker numarayla devam edecek. Büyük ikramiye için, tarihin en yüksek ikramiyesi için 6 bilmeniz gerekiyor. 6. şanslı numara 70. Makinemiz tarafından belirlenen 6. şanslı numara 70 oldu. Sırada Joker numara var. 5 artı 1, 5, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de Çılgın Sayısal Loto'da ikramiye kazanma şansına sahipsiniz.
Bakalım Joker numara 90 toptan hangi numara olacak? 28. Evet, canlı yayında şans merkezimizde 90 toptan 6 artı joker 7 şanslı numarayı makinemiz sizler için belirledi. Hemen belirlenen şanslı numaraları sizlere bir kez daha aktaralım efendim. 3, 34, 42, 52, 66, 70, 28 joker numaramız oldu. Şu anda ekranlarınızda gördüğünüz gibi Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanında tarihin en yüksek ikramiyesi için şanslı numaralar ekranlarınıza da yansıyor. En yüksek ikramiye tarihteki 145 milyon 926 bin 59 TL. Çekiliş heyetimiz de şu anda evrakları ve tutanakları imzalıyorlar. Kendileri çekilişin kapanışını gerçekleştiriyorlar. Her pazartesi, çarşamba ve cumartesi saat 21.30'da olduğu gibi bu akşam da şans merkezimizde canlı yayında Çılgın Sayısal Loto çekilişi heyecanını sizlerle birlikte yaşadık. Yarın akşam 21.30'da Süper Loto çekilişi heyecanı şans merkezimizde canlı yayında sizinle olacak. Sevgili Nilüfer Batur sizlere eşlik edecek. Tekrar görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk hep yanınızda olsun efendim. Hoşçakalınız.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.